Şöyle evet. Evet arkadaşlar, FS Scout katkılarıyla şimdi Victor Nelsson'ın teknik analizini Gökhan Aktaş yapacak. Ben de buradan biraz veriler okuyacağım Transfer Market'ten sevgili dostum. Buyur, Victor Nelsson teknik analizi, söz sende.
O zaman başlıyorum ben. Nordsjælland'dan Kopenhag'a 3.6 milyon euroya transfer oldu. Danimarka genç milli takımlarının kaptanı, Kopenhag'ın da kaptanlarından birisi şu anda. Fiyat olarak şöyle söyleyeyim. Bir önceki yayında da söylemiştik. Adanmış Hayatlar'a çıktığımız Arda'nın yayında da söylemiştik. Ya ben 8 ila 12 senin dediğin gibi veyahut da 10 ila 15 milyon euro arası bir bedeli olduğunu düşünüyorum. Ama maliyet olarak şu an düşünmüyorum. Saha içindeki görüşlerimi aktarayım. Birincisi alan kontrolü muazzam. Kendi alanını muazzam kontrol ediyor. Asla ve asla arkasını adam kaçırmıyor. İkincisi oyuncunun oyun aklı da çok yüksek. Kesinlikle ve kesinlikle kendi alanının dışında diğer alanları da gayet net bir şekilde kontrol edebiliyor. Onlara göre pozisyon alabiliyor. Veya işte önündeki ön libero orada bir açık bıraktıysa birazcık kendini öne atıp hem orayı hem kendi alanını kapatabiliyor. Böyle bir oyun aklı var. Pas yüzdesi yüksek. Ben özellikle garanti ve çabuk oynamasını çok seviyorum. Yani Marcao gibi dip derin pas atmıyor ama kendi en yakınındaki en çabuk opsiyonuna pas atabiliyor ve ayağından topu çok çabuk çıkartıyor. Bir diğer özelliği de eğer bir pas opsiyonu yoksa ve risk alması gerekiyorsa çekinmeden riski alıp topla birlikte ileriye dribbling yaparak da çıkabiliyor. Onu da söylemek istiyorum. Hava topu etkinliğinde yani jumping'i ve header'ı gerçekten iyi. Hem çok iyi zıplıyor hem de zıpladığı topları kendi oyuncusuna düşürebiliyor. Ayakta müdahalelerinden nazaran daha çok kayarak müdahaleleri daha etkili. Yani yerdeki müdahaleleri çok etkili. Ve yani kesinlikle ve kesinlikle tek hamleli bir de ona göre ayarlıyor. Topla topsuz geri dönüşlerinde hani return'lerde devamlı yine alanını kontrol ederek, yakınındaki arkadaşlarını kontrol ederek dönüyor ki bu liderlik vasfının da olduğunu ve sorumluluk alabildiğini de gösteriyor. Ben açıkçası her izlediğimde bir kez daha hayran kalıyorum oyuncuya. Ama hani dediğim gibi maliyet olarak biraz yüksek bir maliyeti var. Yani sonuçta hem Kuzey Avrupa hem de genç bir oyuncu. Hem de kendini bir nebze de olsa kanıtlamış bir oyuncu. Kaldı ki kendi liginde bile 3.6 milyon euroya transfer yapmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani Danimarka liginde 3.6 milyon euroya transfer yaptığım bir oyuncunun bir sonraki satışı yurt dışına, Danimarka dışına yani temiz 10 milyon en aşağı baktığımızda. O yüzden maliyet olarak birazcık hani düşündürücü ama 10 milyonu versen pişman olur musun? Ben pişman olmayacağımızı düşünüyorum açıkçası.
Şimdi tabii ki FS Scout ağzına sağlık bu arada. Çok güzel özetledin sevgili dostum. Yani FS Scout katkılarıyla gösteriyoruz. Onu da takip edin. Çok iyi böyle analiz, video analizler yapıyor. Skills videoları gösteriyor. Ama genel olarak skills videoları size doğru gösterge değildir. Oyuncunun ben bir maçını daha önceden izlemiştim. Bir maçının belli kesitlerini izledim sevgili dostlar. Benim notlarımı okuyayım. Aynısı da olabilir. Kusura bakma Gökhan ama aklın yolu bir. Değil mi de sevgili dostum?
Tabii tabii. Tabii tabii.
Terste çalım yemiyor. Yani soluna giderken bir kere çok fazla çalım yemiyor. Ekranda da göreceksiniz. Sol ayağında gerçekten çok dengeli. Sağ ayağıyla tabii ki kendi yani birinci ayağıyla müdahaleleri kontrollü. Keza sol ayağıyla da aynı şekilde. Ters ayağıyla müdahaleleri çok iyi. İkili mücadelede ayakta kalıyor. Yani çok fazla yerde kayarak müdahale yaptığını göremiyoruz. Ayakta kalınca da oyuncu, bakınız burada da ters ayağıyla uzaklaştırdı.
Hı hı.
Ayakta kalınca da daha kontrollü oyun oynayıp topu sana kazandırıyor ve pozitif olarak devam ediyor. Topu pozitif olarak arkadaşlarını uzaklaştırıyor. Senin de söylediğin gibi header ve zıplama yeteneği çok iyi. Pozisyon alması, bence defansif pozisyon alması Victor Nelsson'ın 10 üzerinden 10. Yani defansta nerede duruyor? Oyuncuyu nerede karşılıyor? Çevre kontrolü. Solumdaki sol stoper nerede? İşte bekim açıldıysa biraz daha ceza sahasının köşesine doğru açılmalı mıyım? Sağ. Bunları çok iyi yapıyor. Bunları iyi yapmasının nedeni de işte Danimarka fundamental'ı, Danimarka altyapısından olması. Pas şiddetini, biraz da pas oyununa gelelim.
Hı hı.
Pas şiddetini çok iyi ayarlıyor. Pas şiddetini çok iyi ayarlıyor. Peki ne tarz pas? Şimdi sana sorayım. Marcao ve Victor Nelsson sorusunu soracağım. Daha sonra Luyindama Victor Nelsson sorusunu soracağım. Marcao gibi mi pas oyununda yoksa daha farklı bir oyuncu mu? Ama şunu söyleyeyim. Kısa pasları standartının üstünde ve diagonal toplarla, ters toplarla kanatlara 50-60 metrelik uzun paslar dağıtıp takım eğer birdenbire geçiş oyununu tetikleyebiliyor. Orada kontratağı başlatabiliyor. Bir ilk kıyaslamayı şöyle yapalım o zaman.
Hı hı.
Luyindama ile kıyaslayalım. Daha sonra oyuncuyu Marcao ile nasıl bir partner olur onu yorumlarsan sevinirim.
Luyindama ile kıyaslarsam Luyindama'ya göre ayağından topu daha çabuk çıkartıyor. Yani oyunun momentumunu bozmuyor. Top kontrolü Luyindama'dan çok çok daha iyi. Boyu sadece Luyindama'dan kısa ama dediğim gibi jumping ve header'ı çok iyi olduğu için bu açığı hani şey yapmaz. Sana bir negatiflik yazmaz.
Luyindama gibi hani böyle bazen Luyindama'nın görürsün işte 70 metreye pas atıyor ama adam orada zaten tek başına. Ne kadar isabetli olursa olsun hiçbir şey yok. Avantajı yok sana. Ama Nelsson öyle değil. Bakıyor yani baktığında anlıyorsun attığı pasın bir mantığı var. Ve hiçbir şekilde yani uzun pas yani deniyor ama böyle çok sık denediği bir şey değil, varyasyon değil. Genellikle yanındaki bekine en çabuk şekilde ve pas şiddetini çok iyi ayarlayarak veriyor. Ne bekini zor durumda bırakıyor ne takımın momentumunu bozuyor. Bu konuda tam bir takım oyuncusu. Luyindama ile kıyaslarsak. Marcao ile kıyaslarsak Marcao gibi bir pasör değil. Yani iyi pas yapıyor ayağı bilekleri iyi ama Marcao gibi işte bir 6 numara 8 numara gibi Marcao yeri geliyor. İşte 6-8 numaralar gibi oyun kuruyor Galatasaray'da. İşte onu mesela Nelsson'dan çok beklemeyeceksin. Çünkü öyle o tarz bir oyuncu değil. 40-50 metreye derin pas atamaz. Ya da atsa bile Marcao kadar isabetli olmaz. Ama 15 metreye, 20 metreye, 10 metreye kısa paslarda hiçbir şekilde sorun yaşamazsın. Aksine avantaj da sağlar. Çünkü hiç eveleyip gevelemiyor topu. Yani aldığı gibi direkt ilk ve en net opsiyonu oynuyor. O özelliği de benim için önemli açıkçası.
Bir de şunu eklemek lazım. Yani kaydığı zaman da garanti geliyor. Hani artık adam da düşerse düşsün şeklinde topa sert gelen bir oyuncu.
Tabii.
Bak burada da ayakta kalmasının en önemli özelliği. Şimdi tabii görüntüler defansif yönde olduğu için pas kalitesi soruluyor. Pas oyununda iyi bir oyuncu ama yani Marcao da bazen, değil mi? Regista gibi pas veriyor.
Tabii.
Yani Marcao'nun o yönden standartı çok yüksek.
Yani çok yüksek. Yani o Marcao çok ekstrem bir özellik o. Savunma oyuncularında olan. Yani kaç tane savunma oyuncusu sayabilirsin ki şu an bana dünya genelinde Marcao gibi oyun kuracak, takır takır pas yapacak geriden. O kadar derine, o kadar nokta pas atacak.
Hı hı.
Kaç oyuncu var yani?
Hı hı.
O çok ekstrem bir özellik.
Hı hı.
Belki Marcao'ya kıyas etmemiz bile hani Marcao özelinde demiyorum ama Nelsson üzerinde biraz adaletsizlik olabilir.
Evet, katılıyorum. Peki finansından bahsettik. Ben biraz istatistiklerini okuyayım. Şöyle arkadaşlar, ekranda da varken tabii ki Nordsjælland'dan Kopenhag'a geldiğini sen de söyledin. Zaten çok iyi bir altyapı. U19'a gitmiş oradan da. 3.6 milyon euro olduğunu bir kez daha söyleyelim. Danimarka iç transfer için çok yüksek bir rakam. Arkadaşlar sansasyonel bir rakam. Gerçekten de öyle. Genelde 1 milyon euroyu geçmiyor ya da 1, 1.2, 1.5. Ama tabii istisnalar vardır. Performans bilgisi de şöyle dostum. Bu sezonda 3 maça çıktı ve toplamda 270 dakika istikrar abidesi.
Hı hı. Aynen.
3 maçta 90 dakika ve bir asist yaptı. Lig maçı ve kupa maçları dahil bu istatistikler. Geçen yıl ise Gerçekten de 30 maça çıkmış ve 2617 dakika geçen yıl.
Zaten 2700 dakika oynasa hepsini full oynamış olacak.
Evet, full oynamış olacak ama bu şey maçları da dahil tabii ki. Hani kupa maçı filan hepsi dahil, Avrupa Ligi elemeleri.
Hı hı. Hı hı.
En ilginci Nordsjælland'dayken yani inanılmaz bir istatistik. 2019-2020'de totalde 4929 dakika oynamış abi bu adam. Yani 4922 dakika, 4929, 4930 dakika, 5000 dakika demek bu adam robot gibi oynamış demek. Yani bilmiyorum onun dışında başka ne söyleyebilirim Victor Nelsson'la ilgili. Fiyatını konuştuk.
Hı hı.
Sen de konuştun. Çok büyük bir ihtimalle yani ilk çıkan haberler Victor Nelsson'ın Galatasaray'ın 5,5-6 milyon euro civarında bir teklif sundu ama ben takımının beklentisinin 8-12 milyon euro olduğunu söylüyorum. Sen de söyledin tabii fiyatını.
Hı hı.
Şimdi sevgili dostum, arkadaşlar çok soru geliyor. Bu arada hani Süper Chat'ten de destek vermişsiniz. Hepsini göstereceğim, ekrana getireceğim. Ama burada biraz daha hani video analizi olduğu için Victor Nelsson'a birkaç dakika daha ayırıp devam edeceğiz ve güzel de bir soru cevap yapacağız yayının sonunda. Lütfen bizimle kalın. Yani Luyindama'nın Galatasaray'a gideri 8 milyon euro oldu değil mi? İşte kiralama bedeli artı 5 milyon euro opsiyon gibiydi.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
3 artı 5 8 milyon euro.
Çok doğru.
Yani Luyindama'ya 8 milyon euro verdiğim bir ortamda 8 milyon euroysa, yani 8 milyon euro bandına indirebilirsen Galatasaray için müsrif bir transfer mi olur yoksa doğru bir yatırım mı olur gelecek için?
Ben çok doğru bir yatırım olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
<clears throat> Eğer o bandı, çok affedersin, o bandı çıkarabiliyorsan 8 milyon euro gibi banda ve futbolcuyu 8 milyon euroya da alabilecek bir ortam oluşturduysan hiç düşünmeden o parayı vermen lazım. Hiç ben düşünmem açıkçası yani yönetim olsam.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü Luyindama gibi yani geçmişinde de riskler barındırmış bir oyuncuya bile o paraları veriyorsan Nelsson gibi bir oyuncuya 8 bence çok normal.
Hı hı.
Ederi direkt o yani. Öyle söyleyeyim.
Kesinlikle katılıyorum. Yani acaba oyuncunun bakışı Türkiye Ligi'ne ne? Ya da oyuncuya nasıl planlamayla geleceksin ama bak TR Scouts'ın o da çok iyi bir scout platformu. Head Scout, Head değil de pardon Chief Scout'ı var Yiğit. O da kanalımıza onun söylediği Sacha Boey'nin Galatasaray'a gelmesine çok şaşırdıkları.
Hı hı.
Teknik analizini noktalıyoruz sevgili dostlar ve sizlerin sorularına geçiyoruz.